Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle hırkamızın kolunu tekrardan bu ilmekleri, koltuk altı ilmeklerini takımını öğreneceğiz. Dediğim gibi yelek yapmıştık. Yelekte yaptığımız işlemin aynısı ama ben hırka yapımında da aynı işlemi size tekrarlamak istiyorum arkadaşlar. Önceki videomda diğer kolu çalışmıştık. Biliyorsunuz hiç iplerimizi kopartmadan bu önünden başlayarak kolu örüyoruz. Daha sonra dikerek yukarıya doğru çıktık. İlk videomu izlediyseniz orada anlatıyorum. Şimdi ben diğer kolunu da ördüm. Sağına ve soluna üçer tane ilmek attıktan sonra bunu da dediğim gibi videomun bir önceki videomda anlatmıştım arkadaşlar. Şimdi burada bu kolundaki şu uç kısmındaki haroşanın yapımını göstereceğim size. Şimdi arkadaşlar burada iki renk ip kullanmak zorunda kaldım ben. Çünkü pembe ipim yeterli gelmedi. Onun için açık pembe ile devam ettim ve böyle bir model oluştu. İsterseniz siz tek renk ip kullanarak da devam edebilirsiniz. Şimdi şuradaki şu haroşa çizgisinin nasıl oluştuğunu anlatmak istiyorum. Şimdi arkadaşlar şöyle örgümüzün iyi yüzü, ben dıştan aldığım için haroşamı ters olarak örmüyorum. Düz örgü olarak haroşa yapıyorum. Onun için şöyle iyi tarafından diğer renge geçmemiz gerekiyor. Eğer ters tarafından bağlarsanız ipinizi şöyle bir görüntü elde edersiniz. Onun için şu şekilde iyi tarafından diğer renge geçmemiz gerekiyor. Bu şekilde bütün bir sıra boyunca haroşa olarak ilerliyoruz. Dönüşte bu haroşa çizgimiz oluşacak. Onu birazdan göreceğiz arkadaşlar. Şimdi sıra sonuna kadar ördüm. Tekrardan örgümün ters yüzünde yine aynı şekilde haroşa olarak örüyorum arkadaşlar. Şöyle aynı haroşa olarak örmeye devam ediyorum. Bakın gördüğünüz gibi haroşa çizgimiz oluşmuş oldu. Bu şekilde şu kol ucunda olduğu gibi 3 sıra, daha doğrusu 6 sıra gitmemiz gerekiyor. 3 diş haroşa sırası olması gerekiyor. En son yine açık pembeyle kol ucumuzu bitireceğiz.
Arkadaşlar şöyle 3 diş haroşa sırasını tamamladım ve artık pembe ipimi kesiyorum. Diğer açık pembe ipimle bir diş haroşa sırası daha yapıyoruz ve örgümüzü bitiriyoruz. Yine aynı örgümüzün iyi tarafından örmeye başlıyoruz. Bir diş haroşa sırası olması için. Belki yapmak istersiniz diye bunu anlatmak istedim arkadaşlar. Şöyle bir dişte pembe, açık pembe haroşa sıramızı yapıyoruz ve kolumuzu bitiriyoruz arkadaşlar. Şu şekilde yine iyi yüzünden örgümüzü örüyoruz. Arkadaşlar bir diş daha açık pembe ile ördük. Şimdi tığ yardımıyla yine kesme işlemimizi yapıyoruz. Kolucumuzu şu şekilde kesiyoruz. Bu kesme işlemini sıra sonuna kadar yapalım arkadaşlar. Kesme işlemimiz bitti. Şimdi şu şekilde örgümüzün iyi tarafı iç yüze gelecek şekilde tutuyoruz ve şuradan dikmeye başlıyoruz. Tığımız yardımıyla kolumuzu şu kol altına kadar dikiyoruz. Dediğim gibi hiçbir şekilde iplerimizi kopartmadan kesme işlemlerimizi ve dikme işlemlerimizi yapıyoruz arkadaşlar. Hırkamızı başlıyoruz ve hiçbir şekilde ip kopartmadan bitiriyoruz hırkamızı. Eğer bu şekilde tığla dikebiliyorsanız ipinizi kesmenize gerek yok arkadaşlar. Aynı böyle dikerek koltuk altına doğru ilerliyorum. Bu şekilde devam ediyoruz. Bu koltuk altına kadar dikelim arkadaşlar. Arkadaşlar koltuk altına kadar dikişimizi tamamladık. Şöyle bakın, iyi tarafına çevirelim. İki kolumuz da şu anda dikilmiş vaziyette. Daha örgümüz bitmeden dikişleri bitti. Şimdi bu koltuk altı için yine ilmek atıyorum. Geldiğimiz Telefonumuz düştü arkadaşlar, kusura bakmayın. Şu geldiğimiz yöne doğru bakın, önden başladık. Arka ilmeklerimizi taktık ve şimdi yine aynı bu geldiğimiz yöne doğru arkadaşlar gidiyoruz. Yani burada koltuk altında sağında ve solunda üçer tane ilmek takmıştık. Gidiş doğrultumuzda sola denk geliyor. Soldaki taktığımız 3 tane ilmeği geri alıyoruz arkadaşlar. Şöyle şişimize 1, şöyle 2 ve bir tane daha ilmek alıyorum. 3 tane ilmeğimi geri şişime aktarmış oldum. Şu şekilde tığımdan alıyorum. İlmeklerimi şişime aktarıyorum tekrardan. İpimin olduğu noktaya kadar geri alıyorum ilmeklerimi ve ön parçamızı da örerek koltuk altı takma işlemlerini ilk etapını bitirmiş oluyoruz arkadaşlar. Şimdi sıra başına kadar örelim. Şimdi sıra başına kadar geldim. Bakın, takmadığımız ilmekler kendini gösteriyor. Kolumuzun sağında ve solunda ilmeklerimiz vardı. Şimdi tekrar geri dönüşümüzde buradaki almadığımız ilmekleri alarak şurada da diğer kolda da örgümüzün kol altı işlemini bitirmiş olacağız. Şimdi koltuk altına kadar gelelim arkadaşlar, örerek koltuk altına doğru ilerleyelim. Arkadaşlar bakın, koltuk altına kadar geldim. Şimdi burada da yine aynı 3 tane ilmeğim vardı. O 3 tane ilmeğimi tekrar şişime alıyorum. Şimdi bir tane daha ilmeğimiz var. Onu da alacağız. Şurada geri şişimize aktarıyoruz.
İpimizin olduğu noktaya kadar geri ilmeklerimizi takıyoruz ve arka parçayı da diğer kola kadar örüyoruz. Bakın şu şekilde koltuk altı tamamlanmış oldu. Yani normalde bu hırkaların kol altının geniş olması için her parçayı tek tek belli bir miktar ördükten sonra dikiyorduk arkadaşlar. Bu da çok uzun bir zaman alıyordu ve çok da muntazam olmuyordu. Bu işlemle hem kol altında çok güzel bir genişlik oluyor hem de daha kolay yapması. Aynı zamanda bakın kollarımızı da dikmiş bitirmiş oluyoruz. Şimdi diğer kol parçama kadar örgümü örüyorum. Buradaki ilmeklerimi de alabilmek için oraya kadar örüyorum arkadaşlar şu şekilde. Diğer kol altıma kadar geldim. Şimdi buradan da yine 3 tane ilmeğimi çıkartıyorum arkadaşlar. Şu şekilde ilmeklerimin içine girmem gerekiyor. Şöyle arkadaşlar. Buradan aldım. Tekrar bir tane daha alıyorum. Bir tane daha alıyorum. Ve 3 tane ilmeğimi tekrardan takmış oluyorum. Yine bu ilmeklerimi de şişime aktarıyorum. Şu şekilde örmeye devam ediyorum arkadaşlar. Bütün ilmeklerimi, koltuk altı ilmeklerimi bu şekilde takıyorum. Bu videonun bundan önceki bölümünde izlemeniz gerekiyor arkadaşlar, bu hırkanın yapımını tam olarak anlayabilmeniz için. Çünkü orada kolun birinde yapmıştık. Diğer kol için bu videoda çalıştık. Bu koltuk altı işleminin tamamını bir önceki videoyu izleyerek daha net bir şekilde yapabilirsiniz arkadaşlar. Şimdi bu hırkamızı şöyle göstermek istiyorum size. Şu şekilde misinalı şiş kullanırsanız daha rahat yaparsınız. Bakın arkadaşlar, ön düşümü de gayet güzel oldu. Kollarımız da bu şekilde.
Bu şekilde bitirmiş olduk arkadaşlar. Şimdi burada ben size kol uzunluğunun ve şuradaki kolun genişliğinin ölçüsünü vereceğim. Arkadaşlar söylediğim gibi bu yeni doğan ve 6 ay en fazla 1 yaşa kadar giyebileceği büyüklükte bir hırka. Şimdi kol boyu şöyle omuzdan 23 santim, koltuk altından da şöyle 15 santim. Bu arttırma yerini benim verdiğim ölçülere göre ben 11 tane arttırma yapıp bıraktım. Yine de ben ölçüsünü vereyim. Şöyle arttırma yerimiz de 11 santim. Şimdi ön parçanın genişliği arkadaşlar bu ön parçanın uzun şeyi en ölçüsünü vermek istiyorum. Şöyle 15 santim. Sırtının ölçüsü de şu şekilde 29 santim arkadaşlar. Şöyle sırt genişliği 29 santim. Bu ölçülerde çıkıyor benim ördüğüm bebek hırkasının ölçüleri. Siz isterseniz daha küçük veya daha büyük de çalışabilirsiniz. Boyunu uzatabilirsiniz. Koltuk altlarını, kollarını uzatabilirsiniz. Eğer 2 yaş, 1,5-2 yaş istiyorsanız buradaki arttırmayı 21 tane olana kadar devam edebilirsiniz. Yaka ölçüsü bence bütün bebekler için uygun benim bu ipime göre, ipime ve şişime göre. Siz eğer 3,5 numara şiş ve daha ince bir ip kullanacaksanız buraya 80 ilmek atabilirsiniz. Onlar için de ben tekrardan size video hazırlayacağım arkadaşlar. Bunu bu şekilde hazırladım. Bazı arkadaşlar ince şişlerle çalışmayı sevmiyor. Bu 4 numara ve orta kalınlıkta bir ip. Onun için daha yumuşak, daha dökümlü duruyor. Bu şekilde çalışmak isteyenler için bu videomu hazırladım. İnşallah ilerleyen zamanlarda ince iplerle de videolar hazırlayacağım arkadaşlar. Şimdilik videomuzun sonuna geldik. Diğer videoda bu kol altından itibaren örmeyi şey yapacağız arkadaşlar, tamamlayacağız. Ben şimdi burada bırakıyorum. İnşallah örmeyi bitirdikten sonra sizinle o kısmında birlikte paylaşacağım arkadaşlar. Şimdi siz burayı şu şekilde ölçü verelim.
Eğer bu ölçülerde yapıyorsanız şöyle koltuk altından sonra şu şekilde arkadaşlar, şöyle koltuk altından sonra mezurayla ölçtüğünüzde şöyle 22 santim olana kadar örmeye devam edin arkadaşlar. İnşallah diğer videoda buluşmak üzere. Hepinize Allah'a emanet ediyorum. Kanalıma abone olmayı, beğeni atmayı ve yorum yazmayı unutmayın. Size yorumlarınız doğrultusunda yardımcı olmaya çalışacağım arkadaşlar. Şimdilik hoşça kalın.